Popülist söylem. Evet, yani zaten eleştirel söylem analizi popülist söylemlerin e, analizinde de kullanılıyor. E çünkü popülist söylem baktığınız zaman yine eleştirel söylem analizi kullanılması için çok aslında e, müsait diyelim, uygun e, veriler e, sağlıyor. İşte nedir bunlar? İşte yine göçmen karşıtlığı, kimlik temelli dışlama, kimlik temelli içerleme ve dışlama pratikleri, e, söylemsel pratikler. İşte e, başka göçmen karşıtı, mülteci karşıtı, göçmen karşıtı söylemsel pratikler. Yani biz ve onlar diyalektiği. Çünkü baktığınızda hani popülizmin çok çeşitli renkleri, çeşitleri var. Literatürde de zaten işte son beş on yıldır çok fazla, özellikle son beş yıldır çok fazla yazılıp çiziliyor. Ama hani her, herhalde birçok farklı yaklaşımlara rağmen hemfikir olunan noktalardan bir tanesi e, popülist e, yönetişimde biz ve onlar ayrımının çok net olarak yapılıyor olması. Yani işte e, milli olan, e, bizden olan, e, o bizin içi farklı ülkelerin renkleriyle farklı şekillerde dolduruluyor tabii. Bir de o bizin karşıt bir şekilde konumlandırıldığı onlar e, oluyor. Onlar çeşitli söylemsel düzeyde çok çeşitli e, nitelikler kazanabiliyor. Bazen onlar işte mülteciler olabiliyor, azınlıklar oluyor, göçmenler olabiliyor, e, belli değer yargılarına sahip olanlar olabiliyor, gayler olabiliyor vesaire vesaire. Yani işte e, siyasi e, ülkelerin siyasetlerine göre, ulusal kontekstlerine göre, e, popülist hareketin niteliğine göre e, bu o biz ve onların e, tanımı da değişebiliyor. Ama o biz ve onlar ayrımı e, genelde sabit e, kalan, yani çok temel özelliklerden bir tanesi bu popülist e, hareketlerde. E, o yüzden de zaten e, söylem analizi popülizmin çalışmasında önemli bir e, araç. Sadece eleştirel söylem analizi değil, diğer birçok söylem analizi metodu da var. E, popülist çalışmalar, popülizm çalışmalarında kullanılan. Bunların hepsi e, önemli ve değerli. Çünkü popülizm dediğiniz gibi söyleme çok e, ağır bir şekilde yüklenen ve dayanan bir, yani bütün siyaset öyle ama e, popülist siyaset hani pratikten de ziyade e, söylem üzerinden e, de taraftar e, topluyor daha çok ve e, o söylem genelde net e, sınırları olan ve çok net ifadeleri olan bir söylem. E, ve dediğim gibi içerleyici ve dışlayıcı pratikleri biz ve onlar ayrımına dayandığı için çok kuvvetli. Bu nedenle de söylem analizi için e, önemli veri setleri e, sağlıyor e, popülist söylem diye e, düşünüyorum. Ama tabii sizin de dediğiniz gibi yani tamam bu işin akademik boyutu ama bir yanda pratik hayata baktığınızda, döndüğünüzde yani popülist söylem e, tabii çok da tehlikeli aslında bir söylem türü. Çünkü dünyayı ve toplumu siyah ve beyaza indirgiyor. Gri alanı tamamen ortadan kaldırıyor. E, korkunç polarize edici e, bir etkisi var. E, zaten e, kutuplaşmaya meyilli toplumlarda, yani belli değer yargıları işte ya da etnik kimlikler vesaire falan bunlar üzerinden belli fay hatlarının olduğu e, toplumlarda e, çok hızlı e, bir kutuplaşmaya gidişin de e, önünü açıyor. E, dolayısıyla ben e, yani popülist söylemlerin etkilerinin de e, çalışılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Ha, nasıl mücadele edilir? Çok yani zor. Çünkü e, bir kere popülist söylemle mücadele etmek için mainstream denen ya da işte daha popülist olmayan hükümetlerin e, yönetişim kapasitelerinin iyi olması gerekiyor. Yani yönetebiliyor olmanız lazım ki yani popülist hareketlerin o siyaset alanı da e, dar olsun. E, çünkü sosyal medya gibi mesela yeni medya araçları da son derece polarize edebilici oluyor. İşte bu tip işte popülist e, liderlerin işte birçoğu mesela sosyal medyayı çok etkin e, kullanıyor ve orada kutuplaşmış ya da kutuplaşmaya müsait toplumlarda yankı odalarından insanlar bu haberleri okuyorlar, takip ediyorlar. Bu da toplum içi e, yarılmaları derinleştiriyor. Yani bütün bunlarla mücadele etmek yani çok güç ve hani bu da aslında biraz da e, yaşarken aslında e, öğrendiğimiz, e, öğrenmeye çalıştığımız e, şeyler. E, dolayısıyla daha bunun e, çok yolu var diye düşünüyorum.